Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Bugünkü videomuzda Bozkır Barajı'ndayız. Göksu Deresi'nin üzerinde kurulu Bozkır Barajımız. Barajımız dolma noktasına geliyor. Yakında elektrik santralinde elektrik üretimi de yapılacak. Bu haftaki gezimizde solo değil, kora bir halde ekiple geldik. Manzara güzel. Su manzarasına karşı sobamız var. Soba yakıp ondan sonra çayımızı içip keyif yapacağız. Ortam gördüğünüz gibi. Şöyle gösterirsem. Bu haftaki videomuzda ekibimiz gördüğünüz gibi kalabalık arkadaşlar. Evet, yukarıdan başlayarak tanıyalım.
Ben Ali Çiçek.
Evet, Ali Çiçek.
Daha nasıl bir bilgi vereyim?
<laughs> Nasıl istersen.
Yeter. Bence yeterli.
Yarışmacı arkadaşlarla başarılar dilerim de.
Ben Bozkır'dan katılıyorum.
<laughs> Güzeldi. Evet, bu adam patron.
Merhaba. Ben Ali Uysal.
Oturuşundan belli.
Evet. Ben peşin satanım. Arkadaşlarla vakit geçirmek için dağa çıktık. Güzel beraber eğlenceli vakit geçireceğiz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Ben Ümit. Ben çalışıyorum, Ali Uysal yiyor.
<laughs> Sobayı yaktım, yemeği pişirdim, çay koydum. Ali yiyor.
Sıcacık oldu.
<laughs>
Evet. Bozkır'ın bilinen yüzü.
Ben Ali Erkan. Namı değer. Neyse.
<laughs> Evet, namı diye.
<laughs> Arkadaşlar dağa geldik işte, böyle bir piknik yapacağız. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz.
Ortam güzel.
Ortam güzel.
Ekip sağlam.
Bir tane daha alacağım. Doğru mu? Doğru.
En düz yer nere?
Burası düz gibi başka mı?
Orası gibi ama.
Şura mı düz? Şöyle bak. Tam şuraya kursak sobayı.
Ya kardan bir masa yap.
<laughs>
Böyle buz ev yapıyorlar ya. Evet. Karma abi.
Saracağız da hep
Ben beceremeyeceğim oğlum işte.
Ya sıkıntı o ya. Ona alıyorsan bir tane iyi bir çuval buluver la. Yeni çuval.
var ya, vereyim.
Dar geliyor ya. Yeni çuval lazım.
Ha.
Ha.
Tamam.
Tamam işte.
Hadi bakalım. Nereye?
Nereye dikelim dedin?
Şuraya mı? Oğlum burası iyi ya.
Burayı mı? İyiyse oraya dikelim. Ha iyice şuraya tut da. Var erir şey olmaz. Evet.
Çok iyi.
Ne yapacağız şimdi sobada?
Nasıl?
Çay.
Sobada ısınacağız.
Isınacağız. Çay.
Soba ısınmak yok.
Kumpir var mı?
Hı? Ha.
Kumpir neresine atacağım bunu?
Kumpir yok ki.
Üstüne.
Üstüne zor.
Aklımıza gelmedi, mantar alırdık ya.
Hı.
Tamam.
Var mı hoca gelecek başka bir şey?
Hı? Doldur. Yanmaya gidiyor.
Yanar ya bunlar çırak.
Şey, kırmızı getir.
Gölün arka tarafı buz tutmuş.
Hı? Dur Ümit. Boğma.
Hocada her şey var ya.
Bu çürümüş mü oluyor lan? Ne oluyor bu?
Hı.
Az gazı bitip geliyor gibi sanki.
Var ya. 50 liralık alıyoruz ya.
He?
Benim için ben zamdan etkilenmiyorum diyorsun yani.
Böyle alırsan yararlı.
Evet.
Her seferinde 50 lira.
Evet.
Üstü yok.
Doğru öyle.
Oh, ekip
İyi ya, şöyle çok duman çıkmıyor ya.
moda girmiş.
Yeniden su doldurmaya gidiyoruz. Hadi bak.
Suyumuz devrilince, değil mi hocam? Susuz kaldık ama dağda çözüm var.
Suyumuz da bitti ya. Ondan ne kadar su olacak ki?
Eriyecek, bir daha dolduracağız mecburen.
Kar varsa dağda çözüm de var. Değil mi hocam?
Kar demek su demek.
Tıka basa doldurdum hocam. Üstü de doldur istersen.
Hı hı. İkisini de dolduralım. Eridikçe takviye yaparız.
İnşallah bu sefer devrilmez.
Kameralara yansımadı da sobayı devirdik arkadaşlar. Biraz önce <laughs> içindeki suyla beraber döküldü.
Aa, su döküldü. <laughs>
Yakın alanda da çeşme olmayınca çözümümüz bu oldu.
Bana beni çıkar. Beni çıkar. Bakalım.
Ali çekmiyor mu tonajı?
Efendim abi?
Bakalım bundan ne kadar su elde edebileceğiz.
Hı. Çevreyi anca olur ya.
Kar suyuyla çay sence nasıl olacak? Aynı mı olur?
Güzel olur ya.
He?
Ya arıt duru bana göre daha temiz su olması lazım ama.
Yapalım, deneyip göreceğiz. Sağlam koydun mu?
Sağlam bir sefer.
Hiç ağırlığı da yok. Bundan bir bardak su anca çıkar.
İşte şey yapacağız. Eridikçe bir tanesini
Bayağı bir doldurmamız lazım.
İlave.
ben ayarlayacağım, sen canı sık.
Üstüne ilave. O iş hoca da.
Valla çamurlu da değil. Çamurlu değil ya. O kapağın şeyisi.
<laughs> Battın Ali.
Evet.
Fazla çıkma istersen. <laughs> Sen oradan.
Ayakı suyumuz doldu.
Evet.
Son kısımlar. Şimdi koyduğumuz direkt de eriyebilir Ali ya.
Eriyebilir abi. Erir.
Evet, aynen öyle.
Sıcak su olunca.
Aynen.
Bununla lezzetli bir çay içeceğiz.
İnşallah bakalım. Suyumuz da doğal.
Evet. Yeterli mi acaba?
Biraz daha fazla daldırma aşağı.
Tamam.
Biraz. Heh, tamamdır.
Güzel.
Buraya yakayım.
Batar batmaz.
He?
Evet arkadaşlar.
Hoca senin işler zahmetsizmiş ya. He?
Şey yapmadın değil mi?
Olmaz.
Domates iyi olur ya.
Olmaz. Ha, öyle mi pişiriyor?
Usta şef Ümit Değirmi.
Sucuklarımız bayağı küçük. Acayip küçük. Ümit Hoca bunları nereden aldın ya?
Karagöz kasapta.
<laughs>
Mustafa Karagöz.
Bayağı büyükmüş ya. Özel yapım galiba.
Evet. Bu Osmanlı sucuk diye mi geçiyor?
He.
Osmanlı.
Sık şeye.
Bas.
Oh, anında görüntü.
O mükemmel.
Şöyle.
Bir ışığı kapat.
Cızır cızır.
Osmanlı sucukları. <laughs>
<laughs> Osmanlı sucukları.
Tamam yeter.
Bakalım normal
Beş, beş.
Ha doğru 5.
Türk sucuklarını yedik ama Osmanlı'yı <laughs> denememiştik.
5. Osmanlı sucuklarını ben de ilk defa yiyeceğim.
Tadına bakalım. Test edip onaylayalım.
Ne? Ayran mı kaldı?
Duman üstünde.
Dursun bakayım.
Eğer çalışmıyorsa uyarım daha da alayım. Ya çocuklar çıkartmayalım. Benim de çıkıyor. Tamam, teşekkür ederim.
Ah başardım.
O değil de.
Koca tekerlek oldu.
Evet Ali Hoca, çığ yaratmaya çalışıyorsun galiba.
Evet abi.
Yapay çığ.
<laughs>
Yapay şey. Böyle.
Evet, büyüyor büyüyor.
Aa.
Çok ilerlemedi hoca.
Şöyle yapabilsem istikameti. Şöyle. Olmuyor ya. Hep o tarafa dönüyor.
Şurası nasıl şurası?
He?
Burada var mı? Yok.
Oraya ne? Şu dur şöyle. Abi şuraya.
Uçtan mı atacağım hocam?
Şuraya atayım.
Ne yapalım ha? Daha bir şey olmadı mı?
Atayım abi.
Evet hocam.
Oğlum şuradaki tahtalar da atalım.
Evet. Bu sefer çığ oldu hocam be.
Oy.
Ama kaldı mı?
Kaldı ya.
Kaldı. Biraz daha gitseydi.
Allahu Ekber.
<laughs> Tamam hocam, geliyorum.
Şimdi ben gideceğim.
Evet.
Sola gidiyor abi ya. Bir suya atarsan.
Küçücük başlangıçlardan nasıl büyük işler çıkabileceğinin göstergesi değil mi hocam?
Ha, evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Bayağı büyüdü ama yine kaldı hocam.
Öyle ya.
Hayatın felsefesini yapalım değil mi hocam biz de?
Aynen abi.
Küçücük damlacıktan bak.
Yani ufacık bir şeyle ne yapabilirim değil mi?
Çığ olur.
Elinden geleni yap.
Aynen. Attığım bir adım
Belki yaptığım ufak bir iyilik. Yeni iyilikleri kapatacağız.
Eski telefonlarda bile var.
Abi gidiyor.
Gidiyor, gidiyor.
gidiyor mu?
Ha kaldı.
Kaçırdım.
Ya
<laughs>
Kaldı.
kendisi eli
Ya şuralarda falan kar olsa şurada toparlar şöyle bir atardık giderdi ya.
basıyorum arkaya fırlatıyor,
Aynen öyle.
Direkt şeyden bak yukarıdan atınca batıyor.
basıyorum geliyor fırlatıyor. Ama bu değil. Normal fokusu. Telefon kameranın kendi fokusu. Uzaktan yapamaz onu.
Ha, kamera. Ha.
Abi çay hazır.
Tamam hocam. Benim kuksama doldur hocam. Kuksama dolduralım.
Öyle mi? Getir.
Orada. Alabilir misin?
Alalım.
Şöyle.
O zaman bardağım şurada dursun.
Çekileyim.
Şöyle.
Kayıtlamız.
Hı.
Bunu buraya koysak yanar mı?
Koyarsan hocam onu bir daha gider yani, bir şey kalmaz.
Yanar. Yanar.
Şöyle.
Yara tahta olur.
Tavşan kanı. Tamamen kar suyu. Çayımız.
Özel kepek var.
Dumanın üstünde.
Çok güzel ya.
Bardak soğuk.
Şunu kapatmaya bir basıyor ya. Şuraya, oradan değil. Benimki kapat.
Ana.
Benimki ne kaldı?
Neydi uygulamanın adı? Bak silmediysen.
DJI Mimo.
Silmediyseniz eğer.
Geçen gün oğlan bakmaya geldi.
Bu şimdi bardakları karıştıracağız.
Niye karıştırıyor oğlum?
Şöyle al.
Valla dem ben kar yedim ya. Ağzımın tadı bozuldu.
Bir kola işte. Hı?
Bırakın abi kolayı ya.
Kola pası söküyorum <laughs>
Kola sağlığa zararlı ya. Evet, tavşan kanı. Duman üstünde.
Çayı ya.
Maşallah.
Bıçak kimi?
Soba yaktıydık da. Bunu söndürdük. Ne var?
Orada büyük poşet var mı?
Yakacağım bunlar. Yakacağım çöpleri.
Bugün bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Güneş battı. Güneş batınca ortam buz gibi kaldı. Manzara ayaz güzelliğinde. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün güzel bir gündü. Arkadaşlarla soba yaktık dağ başında. Baraj manzaralı. Güzel bir etkinlikti. Videomuzu paylaşıp beğenip ve yorum yaparak bizlere destek olursanız memnun olurum. Herkese hayırlı pazarlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.